Ya zannediyorum bundan beş altı yıl önce gene tekrar gelmiştim. Ondan önce de gelmiştim. Ama kısmet bu seneymiş. Bu seneye tekrar geldim. Bakalım. Kısmetse. Ha, ilgi çok güzel tabii yani eskisine nazaran çok daha büyük, çok daha iyi. Yani. Ama zaten bu ilgiyle bu Antalya Film Festivali kırk altıncı yılına geldi. Yoksa olmazdı. Olmaz. Yani Antalya halkı çok büyük ilgi gösteriyor bu işe. Yani sahipleniyor. O çok güzel. Halit abi ben mi konuşacağım, sen mi konuşacaksın?
Hadi bugünlük sen konuş.
Peki sağ ol, teşekkür ederim. Merhaba sevgili Antalyalılar. Eh, sizleri böyle bir festivale sahip olduğunuz için kutluyorum. Çok güzel bir şey bu. kırk altı yıldır bu işi devam ettiriyorsunuz. Bravo size. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Buyur.
<laughs> Ben buyurayım. Ben biraz kendimi frenlemeye başladım. Eşref hocamın yanında ilk başta bir titremeye başladım. Karşınızda durmak gerçekten inanılmaz zor. Yani sizin bir filmlerinizle büyüdüm daha çok diyebilirim diğer büyüklerimin yanında.
Senin baban da benim filmlerimle büyüdü be, deliye bakalım.
<laughs> Ee, ben onları izledikçe babam izlemem için desteklerdi beni aslında.
Tabii.
Doğru söylüyorsunuz. Onda onunla büyüdü kesin.
Evet, inşallah yüz kırk sekizinci yılda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.
Galalı gösterimler, söyleşiler yapıldı, sergiler açıldı. Evet, emek ödüllerinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu emek ödülünü takdim ediyor.
Devamlı olsun inşallah. Yani Festival yapmak güzel bir şey. Devamlı olursa daha da var ya.
Devamı olursa daha da güzel olur.
Değil mi?
kırk yıldır oynuyor. kırk yıldır ben ne söyleyeyim şimdi onun için?
O güzelliği niye bulamıyoruz hala şu an çekilen?
Söylesin.
Bulamazsın, öyle kolay iş değil o.
Evet.
on beşinci gelişim.
on beşinci yıl.
Evet, ve Erzurum'u severim, çok güzel bir yerdir burası. Ama soğuktur. E ne yapayım?
E tabii. <laughs>
Kalkacağım abi. Tamam mı?